Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bugün ne yapıyoruz kızım?
Ne yapıyoruz?
Sosis balon şişiriyoruz.
Evet.
Evet, hep beraber sosis balon şişirelim mi?
Evet.
O zaman hadi kızım, hangi renklerimiz var? Göster bakalım bize.
Turuncu.
Evet, baş.
Sarı.
Evet.
Pembe.
Hı.
Kırmızı. Mavi. Mor. Kırmızı.
Evet.
Gri. Pembe. Mor.
Ve yeşilimiz var.
Bir de kırmızı.
Evet, hepsi var değil mi kızım?
Evet, bir de krem var, krem var.
Hepsi de çok güzel görünüyor. Evet, biz size bir tane şişirdik. Biz çok acele ettik biliyor musunuz? Ama diğerlerini beraber şişirip şekil vereceğiz. Evet, şimdi başlıyoruz. Ben önce beni atlatır mısın? Ben hepsinden geçmek istiyorum lütfen. Geçirecek misin? Önce kırmızıdan geçir kızım. Evet, aferin sana. Aferin. Atladı mı? Evet, şimdi mavi mavi. Hadi acele et, acele et, maviden geçir. Niloya'yı al, maviden geçir kızım. Niloya'yı atlatsana kızım. <laughs> Simay, Niloya'yı atlat kız. Simay'cığım. Kızım, Niloya'yı atlatsana. Niloya ağladı, küstü ama bize bak üzülüyor. Niloya'yı atlatman lazım. Aferin sana. Hadi gel o zaman maviden atlat kızım.
Önce ondan önce Atayım.
Ne? Atalım o zaman. Hadi tamam. Atalım. Hangisinden? Bence maviye at topu. Atabilirsen at kızım. Mavi kız, mavi bu tarafta. <laughs> Mavi burada ya. Yavrucuk mavi burada, mavi. Evet, koskocaman bir mavi burada kızım. Mavi orada. At bakalım. Aferin, şimdi topunu getir. Ve griden at.
Tamam.
Hadi bakalım. Çabuk ol biraz. Evet, gri nerede? Gri nerede? Evet. Tamam. Tamam. Aferin sana. <laughs> Hepsinden mi geçirdin onu? Aferin sana. Hadi getir. Sonra da mordan geçir bence. Mordan. Mor.